Bir şehri İstanbul ki, şimdiki İstanbul'a benzemeyen bir İstanbul. O dönemde mesela adalara e, özel bir dernek kurulmuştu. Adaları Güzelleştirme Cemiyeti. E, bu cemiyet şenlikler düzenliyordu, plajlar açıyordu, daha güzel bir adanın olması için çalışıyordu. E, bu adalarda en önemli unsur atlar, kaytonlar değil, e, eşeklerdi. Eşekler hem adaların üstlerine doğru çıkan her tür sudan, tuğladan, aklınıza ne gelirse her şeyin taşıma aracıydı. Hem de gelen insanları eğlendiren, adayı dolaştıran e, hayvanlardı diyelim. Yani İstanbul o zamanlar plajlarıyla, denizleriyle, e, sayfiyeleriyle şimdikine hiç benzemeyen çok güzel bir İstanbul'du. E, bazı İstanbullular e, İstanbul'un daha güzel olması için Saygısızlıkla Mücadele Derneği bile kurmuşlardı. Mesela vapurda gidiyorlar. Bu Saygısızlıkla Sabır, e, Mücadele Cemiyeti'nin bir üyesi bakıyor ki karşısında bir genç ayaklarını uzatmış yukarı doğru. Hemen gidiyor, cebinden bir ufak kağıt çıkarıyor. O kağıdın üzerinde basılı halde yazıyor. Lütfen bu şekilde davranmayınız. Bunun çok kötü bir e, davranış olduğunu farkında mısınız yazıyor. Böyle bir dönem. O dönemde işte gece kulüpleri var, empresaryolar dünyanın her tarafından sanatçılar getiriyorlar, operetler, tiyatrolar, şarkıcılar, müzisyenler, orkestralar, şan sineması, efendim konak, saray sineması, Fransız tiyatrosu, bütün buralar harıl harıl çalışıyor. Neler var başka? Mesela ilk kabare kim kurdu? bin dokuz yüz sekiz yıllarında Henri Yann adlı bir Fransız kuruyor Galatasaray'da bir kabare tiyatrosu. Gerçi Fransızca yaptığı için onu hani Türk tiyatro tarihinde saymıyoruz ama böyle bir şey başlamış. altmışların başında da bu sefer Haldun Taner kuruyor ilk kabare tiyatrosunu ve böylece onun da adı Bir Şehr-i İstanbul Ki. Evet, e, kitabımızın tanıtımı bu kadar. Şimdi biraz da e, Oğlak Yayınları'nın e, yeni kitap setlerinden söz edelim. Girerseniz internette onları bulacaksınız. Gayet ehven fiyatlarla mutlaka alacaksınız.